Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Bugünkü falımız Koç burcuna özel olacak. Bir değişiklik yapalım istedik. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Dileklerimizi tutalım, niyetlerimizi tutalım. Neyse halimiz çıksın falımız diyerek başlıyoruz. Falımız çok güzel tutmuş. Yüreğimiz çok fena kabarmış. İçimizde bir takım sıkıntılarımız var. Şöyle. İçimizde bir takım sıkıntılarımız var fakat bunlar kalıcı, baki olacak bir durum değil. Gelip geçici sıkıntılar. İçimiz kabar kabar olmuş. Böyle bir şeye o kadar çok bunalmışız ki bir maddi problem yaşıyor olabilirsiniz. Şöyle bir genel olarak bir bakalım. Ona göre yorumlamaya devam edelim. Üzerinizde büyük bir baskı hissediyorsunuz. Fakat bu baskı gelip geçici. Yani sizin maddi e, bir probleminiz varsa bu yakın zamanda geçiyor. Bir yol ayrımına gelmişsiniz. İş değiştirme durumunuz olabilir ya da e, bir gayrimenkul alımı satımı gibi bir durum söz konusu olabilir. Bununla ilgili iyice araştırıp ölçüp biçip tartmadan asla ve asla hareket etmeyin derim. İşle de alakalı olsa, bir alım satım mevzusuyla da alakalı olsa kesinlikle düşünmeden, ölçüp biçip tartmadan asla ve asla karar vermeyiniz. Sonucu sizin için hayırlı olmasını istiyorsanız ona göre iyi değerlendirmeniz gerekecek. <clears throat> Pardon. Bakın bir gonca çıkmış şurada. Çok güzel bir şekilde bir gül goncası çıkmış. Bir kısmetiniz var. Evli değilseniz bu evliliğe dair bir kısmet. Evliyseniz de evinizde e, genç yaşta bir kızınız varsa bununla alakalı olabilir. Bir kısmet gözüküyor. Bekarsanız bu sizin için. Evliyseniz ve yetişkin kızınız veya oğlunuz varsa bu onunla alakalı olacaktır.
Bir karınca çıkmış, oldukça e, çabalayan bir insansınız. Yani çalışkan, çabalayan bir insansınız. Ayrıca iki ayak çıkmış. Hanenize dışarıdan bir e, uzaktan misafiriniz geliyor. Bir mutluluk haberi alacaksınız. Hayatınızda bir değişiklik söz konusu ve çok büyük bir değişiklik olacak bu sizin için. Arka arkaya iki nasibiniz var. Parasal anlamda. Bunlar yakın dönem içerisinde gelecek, hanenize girecek bu para mevzusu. İçinizdeki sıkıntı bir maddiyatla ilgili bir e, borç alıp verme durumu mevzusu var. Ve bununla alakalı yakın zamanda rahata ereceksiniz. Verdiğiniz parayı alamam gibi düşünceniz varsa bu bununla alakalı ve alabileceksiniz. O paranız elinize rahatlıkla geçecek. Çünkü verdiğiniz kişiden çok emin değilsiniz. Bir kişiyle oturup bir akıl fikir e, alışverişi var. E, bu kişiyle oturup konuştuktan sonra durum kafanızda bayağı netleşe, netleşecek. <clears throat> Çok özür dilerim. Bir anahtar var. Bu kişiyle konuştuğunuz bir gayrimenkul alışverişiyle alakalı. Aklınızda bir şey almak var. Böyle araba olabilir, ev olabilir. Ee, hangisi olduğu belirsiz ama bu kişiyle önce bir fikir alışverişinde bulunacaksınız. Bir aile büyüğü olabilir. Bu kişi size bazı konularda hem fikir verecek hem de destek olacak. Bir kaplumbağa çıkmış kocaman. Üzerinde bir yükü var. Siz bir ev alma durumunuz varsa evi alacaksınız. Taşınma süreci biraz uzamak durumunda kalacak. Çünkü alacağınız daire e, bir tadilattan geçme durumu gerekecek. O yüzden parça parça taşınacaksınız. Evet, burada başka bir e, yol ayrımınız var. İş değiştirme durumunuz olabilir ya da bu dediğim gibi bir şey alım satımıyla alakalı olabilir. Bununla alakalı da iyice bir fikrinizi netleştirmeden, kafanızdaki sorunları gidermeden, emin olmadan adım atmayacaksınız. Fincanda görebildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz.
Kocaman bir küp gibi bir şey. Böyle içi dolmuş artık. Siz bunu e, açacaksınız. Yani sizin bir birikiminiz varsa, bir gayrimenkul alımı, satımı gibi bir durumunuz varsa bununla ilgili yani muhtemelen alacaksınız çünkü küpünüz dolmuş. Yani bir ev alma durumunuz varsa ev alacaksınız. Araba alma durumunuz varsa araba alacaksınız. Bununla alakalı fikrinizi tam netleştirmek için birisinden akıl alacaksınız. Bir dilek tutun. Evet, yolunuz aydınlık. İki kişi birlikte bir yola çıkıyor. Evet, oldukça yavaş yavaş ilerliyor. Gerçekten de siz eşinizle birlikte bir ev alma fikrinde hemfikirsiniz. Parça parça taşınacaksınız ve bu yol sizin için biraz süreç uzayacak. Hanede bir kısmet görünüyor. Bekar bir oğlunuz ya da bekar bir kızınız varsa bununla ilgili ya da bu kişi kendiniz de olabilirsiniz. Bir kısmet görünüyor. Yakın dönem içerisinde bir kız isteme durumu ya da e, oğlan evlendirme durumu söz konusu. Bir muradınız var, bir dileğiniz var, isteğiniz bu yakın zamanda gerçekleşiyor. Hayatınızdaki bir şeyler artık daha rayına girmeye başlamış durumda. Bakın atın üzerinde bir insan, e, atın gövdesi gördüğünüz gibi şura. Gerçekten de bir muradınız var. At demek genelde evliliğe dair yorumlanır. Eğer ki evliyseniz bu çocuğunuzun muradını göreceğinize dairdir. Uzaktan iki kişi bir misafiriniz geliyor, kapıda karşılıyorsunuz. Hayırlı bir iş için geliniyor. Gerçekten de kısmet burada da neticesini verdi. Bir evlilik, bir düğün mevzusu olacak. Ama düğün hemen değil. Yani bu bir kız isteme mevzusu ya da e, kız verme mevzusu gibi bir durumla alakalı. Gözyaşınız var, Allah mutluluktan ağlamayı nasip etsin diyelim. Bir dilek daha dileyin.
Dileğinizin içinde iki ayrı dilek var. Biraz zamana bağlı. Birisi biraz bekleyecek ama birisinin olma ihtimali biraz zor gibi. Hayırlısı diyelim. Fincanda ve tabakta görebildiklerim bu kadardı. Umarım yorumlamamı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.